Net ekibinden Arya Naz Kılıç işte bu konuyu İstanbul Cerrahpaşa Tıp Fakültesi Başhekimi Doçent Doktor Zekai Kutlubay ile konuşacak. Arya.
Yapılan araştırmalar çok korkutucu bir gerçeği ortaya çıkarttı. Talk pudrasının 5 numunesinde asbest maddesi ortaya çıktı. Asbest maddesi kanser içeren bir madde. Bununla birlikte aslında şunu belirtebiliriz. Her 4 bebek pudrasının birinde bu maddenin içerdiği tespit edildi de diyebiliriz. Peki asbest maddesi nedir? Sağlığımıza nasıl bir zararları var? Şu an yanımızda İstanbul Cerrahpaşa Tıp Fakültesi Başhekimi Doçent Doktor Zekai Kutlubay bizimle. Hocam yanımıza hoş geldiniz. Hocam bebekler dedik ama aslında asbest içeren bu pudraları biz hayatımızın her alanında kullanıyoruz. Keza biz kadınlar güzellik açısından da kullanıyoruz. Peki bu asbest maddesi nedir, zararları nelerdir sağlığımıza?
Şöyle, talk da asbest de aslında bir mineraldir. Yani doğada bulunan katı maddelerden iki tanesi. Talk daha çok böyle pudra, allık gibi bir takım kozmetik maddelerde, ilaç sanayinde, işte seramik sanayinde, plastik sanayinde kullanılan bir madde. Asbest ise aşınmaya karşı dirençli, kimyasallara karşı dirençli ve dayanıklı bir madde olduğu için daha çok işte izolasyonlarda, işte musluk su borularında, işte çatı zemin kaplamalarında, zeminlerde, duvar sıvalarda vesairede kullanılan, yani oldukça geniş kullanılan bir endüstriyel madde asbest. Şimdi problem ne? Bir kere talk tamamen zararsız bir madde. Yani saf talk zararsız bir madde. Fakat asbest öyle değil. Asbest tüm sağlık otoritelerince, Dünya Sağlık Örgütü tarafından, işte Uluslararası Kanser Araştırmaları Derneği tarafından kanserojen olduğu ispatlanmış ve yasaklanan bir maddedir. Ve bu açıdan birinci derecede, birinci numara, birinci dereceden suçlu bir maddedir asbest. Ne yapıyor? Talk bir şey yapmıyor. Talkın bir suçu yok ama asbest ne yapıyor? Asbest kullanıldığı zaman, asbest bu arada solunum yolundan girebiliyor, deriden girebiliyor ya da sindirim yolundan girebiliyor vücudumuza. Asbest girdiği zaman özellikle akciğer kanseri, işte akciğer fibrozu dediğimiz bir hastalık, işte akciğer zarının, plevra dediğimiz zarın bir takım hastalıklarına ya da onun kanserine de neden olabiliyor ama asbest tabii birdenbire yapmıyor bu işi. Asbeste uzun süre maruz kaldıktan sonra bunlar ortaya çıkıyor. Özellikle bu 5. yıldan sonra başlıyor, 40 yıl sonra da ortaya çıkabiliyor. Asbest bu açıdan sıkıntılı ve uzak durulması gereken bir madde ama endüstride gerekli tedbirler alınıyor ama doğada da normal doğal koşullar içerisinde de asbeste maruz kalınabiliyor.
Peki bu mineraller yan yana mı bulunuyor hocam bununla birlikte? Hani biz hem yüzümüze sürüyoruz, solunum dediniz, biz kadınlar yüzümüze pudra sürüyoruz, çocuklara sürüyoruz. Hani bu anlamda nasıl bir koruyacağız kendimizi?
Şimdi şöyle, sıkıntı şurada. Aslında saf talk eğer katılsaydı bu şeylerin içerisinde, malzemelerin içerisinde herhangi bir sıkıntı yoktu. Ama doğada talkın bulunduğu alanlarda asbestle beraber yan yana bulunduğu için talk alırken kirlenme vasıtasıyla ya da madencilik sırasında talk asbestle karışmış olabiliyor. O yüzden o yapılan çalışmada işte 21 mevcut pudranın 5'inde asbest tespit edilmiş. Hatta yanlış bilmiyorsam bir yakın zamanda Amerika ve Kanada'da gene ürünlerinde asbest tespit edilen bir marka ürünlerini piyasadan çekmişti. Sadece bu iki ülkede çekmişti. Şimdi olay şu, bunu tabii yetkililerimiz inceleyecek. Bu bir bulgudur, bu bir sonuçta şeydir, bir veridir bizim için. Yetkililerimiz bunu inceleyecek. Eğer ki cidden ürünler içerisinde asbest varsa, asbest oranı hayatı tehlikeyi yaratacak düzeydeyse o zaman gerekli zaten yapılacakları bizim yetkililerimiz, bakanlığımız zaten bize yazacaktır ya da gerekli olan işlemleri başlatacaktır. Tabii bir de eski yayınlar, bir takım yayınlar var. Tabii şöyle, yanlış hatırlamıyorsam gene 1999 yılında yapılan bir yayın vardı ki burada da genital bölgeye kullanılan pudraların da yumurtalık kanseri ya da kısırlık, yani kadınlarda ileride kısırlık yapabileceğine dair bir takım veriler yayınlanmıştı ama daha sonra bir takım yayınlar bunun böyle olmadığını ortaya çıkardı. O da net değil. Mesela o tarz bilgiler de var ortalıkta ama bunların hepsinde aslında bilim kurulunun karar verip belli bir doğrultuda bunların ışığında, belli bir veriler ışığında karar vermesinde fayda var.
Peki, çok teşekkür ediyoruz hocam. İstanbul Cerrahpaşa Tıp Fakültesi Başhekimi Doçent Doktor Zekai Kutlubay bizimleydi. Asbestin aslında ne olduğunu anlattı ve zararlarını bize aktardı diyelim ve sözü tekrar size bırakalım.
Arya'ya ve konuğuna teşekkür edelim.